İlki iki bin on yedi yılında gerçekleşen Dünya İkincilik Balı. İkincisi geçen sene iki altın madalya. Bu yıl ise Fransa'nın başkenti Paris'te dört ödül kazandık. Bu da tabii göğsümüzü kabartmıştır. İlimize ve ülkemize hayırlı olsun diyorum. Üç altın madalya, bir platinyum. Platinyum ki biliyorsunuz en üst ödül. Bunları biz kazandık. İnşallah devamı da gelecek. Yakın zamanda İngiltere'de tekrar bir yarışma numune gönderdik. Orada bir birincilik bekliyoruz. Dediğim gibi ilimize ve arıcılarımıza hayırlı olsun. Bingöl balının her yarışmada ödül alması endemik bitkiler ve bakir olan yaylalarımız, sanayi bölgelerine uzak olan yaylalarımızdan kaynaklanıyor.
Daha önce iki bin on yedi ve iki bin yirmi iki yıllarında e, uluslararası yarışmalarda Bingöl balımız dünya ikincisi seçildi. En son bu sene iki bin yirmi üçte Paris'e gönderdiğimiz bal yarışmalarında ballarımız altın ödül aldı. Mutluyuz, gururluyuz. İnşallah bunun devamını da sağlayacağız. Bingöl balımız güzeldir, herkese tavsiye ediyoruz. Güzel olmasının, özel olmasının sebebi Bingöl'deki yetişen bitki örtüsüdür. Tamamen yerleşim yerlerinden uzak yüksek rakımlarda yetişen bin bir çeşitli bitki çeşidinden elde ettiğimiz ballarımız ve her yarışmada, özellikle uluslararası yarışmalarda altın ödüle layık görülüyor. En son iki bin yirmi üç yılında da gönderdiğimiz Paris Bal Yarışması'nda ballarımız altın ödül aldı. E, mutluyuz, gururluyuz. E, İnşallah devamını da sağlayacağız.
Bingöl balının kalitesi tesadüf değildir. iki bin on yedide e, Apimondia'da, iki bin yirmi ikide İngiltere'de, bu sene de Fransa'da aldığımız altın ödülle e, bunu kanıtladık. E, aldığımız ödüllerin Bingöl'e hayırlı olmasını diliyorum.